Özel bir hafta, anlamlı bir ziyaret.
Disney Dünya Prenses Haftası kutlamaları kapsamında gerçekleştirilen özel parti ve anlamlı hastane ziyaretiyle çocukların yüzünü güldürdü, hayallerine dokundu. Etkinlik kapsamında çocuklar Disney'in en sevilen prenseslerinden Cinderella ile birlikte unutulmaz anlar geçirdi.
Burada iki çocuğumuzun dileğini gerçekleştirdik. Çok güzel bir etkinlikti. Çocuklarımızdan bir tanesi Balıkesir'den geldi, bir tanesi Trabzon'dan geldi.
Disney Prenses Haftası'nın en anlamlı etkinliklerinden biri de Make-A-Wish Türkiye, Bir Dilek Tut Derneği ile birlikte gerçekleştirildi. Disney gönüllü ekibinin de eşlik ettiği hastane ziyaretiyle kritik hastalıklarla mücadele eden çocuklar hayalleriyle buluştu. Çocuklar hatıralarından silinmeyecek etkinliklerle moral buldu.
Riskli hastalıklarla mücadele eden çocukların hayalleri çok farklı farklı oluyor. Biz onları gidiyoruz, öğreniyoruz. Ondan sonra da o hayali en unutulmaz şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bugün için de Disney'e çok teşekkür ederiz. Çocuklarımıza unutulmaz bir deneyim yaşattılar.
Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde çocukların ve ailelerin yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte gün boyunca çocuklar rengarenk yüz boyama aktiviteleriyle hayal dünyalarını renklendirdi ve özel fotoğraf çekimleriyle o anları ölümsüzleştirdi.
Gün gelecek.